Sayın Cumhurbaşkanım, siz Türkiye'yi yönetiyorsunuz ve bizim liderimizsiniz. Ben Deniz, bir kardeşiniz olarak bu satırları samimi duygular eşliğinde yazdığımı ifade etmek istiyorum. üç Mayıs iki bin yirmi dört günü Cuma namazını İlam Küçük Çamlıca Camii'nde kıldınız. Bizler camide bulunan arkadaşlarımla birlikte bizim Tayyip geldi diyerek muhabbetle sizi karşıladık. Benim ve arkadaşlarımın hiçbir beklentisi yoktur. Biz sizi seviyoruz. Çünkü siz sadece bu milletin değil, bütün mazlum milletlerin ümidisiniz. Biz sizi bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul İl Başkanlığınızdan, bin dokuz yüz doksan dörtten başlayarak sorunları çözüp efsane hizmetler yaptığınız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığınızdan beri seviyoruz. Biz sizi bin dokuz yüz doksan yedide minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu ilahi ordu dinimi bekler. Dillerde tevhid Allahu Ekber şiirini okuduğunuzdan beri seviyoruz. Biz sizi iki bin birde AK Parti'yi kurduğunuzdan, iki bin üçte başbakan olduğunuzdan, başörtüsü meselesine çözüm getirdiğinizden, iki bin dokuzda Davos'ta One Minute, iki bin on üçte Birleşmiş Milletler'de Dünya beşten büyüktür dediğinizden beri seviyoruz. Biz sizi iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı olduğunuzdan beri seviyoruz. Biz sizi iki bin yirmide Azerbaycan zaferine destek olduğunuzdan, Ayasofya Camii'ni tekrar açtığınızdan, iki bin yirmi birde Taksim'e cami yaptığınızdan, Kıbrıs'ta onurlu dış politika izlediğinizden, iki bin yirmi ikide Mavi Vatan doktrinini ilan ettiğinizden, Rusya-Ukrayna savaşı sonucunda ortaya çıkan tahıl krizini çözdüğünüzden beri seviyoruz. Savunma sanayinde harika işler yaptınız. Biz sizi iki bin on beşten başlayarak İHA, SİHA, iki bin yirmi ikide TOGG Otomobil, iki bin yirmi üçte T C G Anadolu Uçak Gemisi, Kaan Milli Muharip Uçak, Altay Tankı yaptığınızdan beri seviyoruz. Biz sizi iki bin on üçte Marmaray, iki bin on altıda Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, Avrasya Tüneli, iki bin yirmiden başlayarak şehir hastaneleri, iki bin yirmi ikide bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü yaptığınızdan beri seviyoruz. on beş Temmuz iki bin on altıda darbe oldu. iki bin yirmide dünya Covid on dokuz pandemi sorununu yaşadı ve Türkiye bu işi en iyi atlatan ülkelerden biriydi. iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli deprem oldu. yüz üç milyar dolar ekonomik maliyet meydana geldi ve elli üç bin kişi öldü. Netice dünyada emtia fiyatları arttı. Bütün ülke ekonomileri sıkıntıya girdi. Türkiye'de enflasyon arttı. Kiralar ve gayrimenkul fiyatları yükseldi.
Döviz üzerinden Türkiye'ye operasyon yapıldı. Emeklilere gereken ekonomik imkanlar sağlanamadı. Seçimde sekiz milyon kişi sandığa gitmedi ve protesto etti. Aslında AK Parti kaybetmedi. Tepki oyları sonucunda C H P aradan sıyrıldı ve iki bin yirmi dört yılı yerel seçimlerinde AK Parti ikinci parti oldu. Burada başka bir husus daha var. Mevcut eğitim sistemi. Fulbright Anlaşması neticesinde Amerika etkisinde kaldı. Neticede memleketimizin evlatları sekülerleşti. Dava şuuru kayboldu. Vatan, millet sevgisi yok oldu. Allah korkusu ve peygamber aşkı ortadan kalktı. Bu beka meselesidir. Eğitim konusu acil olarak ele alınmalıdır. Bugünlerde yeni müfredat çalışmaları yapılıyor. Sayın Milli Eğitim Bakanı iyi niyetle gayret ediyor. Ama birileri manevi eğitim konusunda yan çiziyorlar. Hala Darwinizm öğretilerini müfredata sokmaya çalışıyorlar. Çok dikkatli olmak lazımdır. Önümüzde yeni anayasa var. Anayasa milli ve manevi değerlere sahip çıkılmalı ve bu değerlere uygun bir anayasa öncelikle yapılmalıdır. Geçenlerde C H P Genel Başkanı ile görüşme yaptınız. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Dikkatinizi çekiyorum. Ülkemizde İngilizlerin dayattığı iki husus var. Birincisi halifelik kurumunun kaldırılmasıdır ki halifelik siyasi bir kurumdur. İkincisi vakıf kurumunun lağvedilmesidir ki vakıflar ekonomik kurumdur. Bu iki kurum devam etseydi günümüzde Müslümanlar birlikte ve güçlü olurdu. Ayrıca ifade etmeliyim ki gündemde olan meselemiz Filistin toprakları vakıf mülküdür. Şayet sahip çıkılsaydı İsrail böyle pervasızca zulüm yapmaya cesaret edemezdi. Sayın Cumhurbaşkanım, biz bugün sizi daha çok seviyoruz. Çünkü güzel hizmetler yaptınız. Şimdi de yeni güzel hizmetler bekliyoruz. Lütfen bu milletin evlatlarının milli eğitim meselesine köklü bir çözüm getirin ve manevi eğitimine öncelik verin. Lütfen tarihteki fonksiyonuna uygun bir Vakıflar Bakanlığı kurun. İçinde bulunduğumuz vakıf haftası dolayısıyla bu hususu hatırlatıyorum. Millet ve memleket düşmanlarının üzerine gidin. Türk milleti size güveniyor. Mescid-i Aksa size güveniyor. Siz inançlı bir insansınız. Siz cesaretli bir insansınız.
Güneydoğu'da, doğuda, her yerde. Tek millet diyen biziz. Tek bayrak diyen biziz. Tek devlet diyen biziz. Tek vatan diyen biziz. Ve Türkiye'li demekten de rahatsız değilim, onu da söyleyeyim size açıkça. Hiç rahatsız değilim. Evet, ben bu vatanın, bu milletin evladıyım ve Türkiye'liyim. Bundan da rahatsız değilim. Bir diğer konu, bir diğer konu. Onu da söyleyeyim. Millet kavramını da lütfen Atatürk'e sorun. Onun millet tanımı neyse o tanımı alın, onunla beraber yola devam edelim. Bir diğer konu daha var. Onu da söyleyeyim. O da şudur değerli arkadaşlarım. O da şudur, onu da söyleyeyim. Bakınız. Benim, benim, benim değerli arkadaşlarım, şahsımla alakalı konuda şu andaki yargılananlarla beni aynı kefeye koyma yanlışına, bedbahtlığına düşüyorsunuz. Bakınız, ben neden dolayı onay yedim? Ziya Gökalp'in şu şiiri ve onun arkasındaki şu ifadelerimden dolayı. Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu şiir. Bir şey beni sindiremez. Gökler yerler açılsa, üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa, biz oyuz ki imanıyla övündüğümüz ecdadımız titretici şeylere hiçbir gün diz çökmemiş. Zaferlerin kapısı, Anadolu'nun tapusu, Malazgirt'ten ta Çanakkale'ye, imanın geçilmez kalesine kadar ecdadımızı zaferden zafere koşturan bu birliktir, bu beraberliktir. Ben bu ifadelerden dolayı onayım. Onayım. Fakat sizin savunduğunuz arkadaşlarınız acaba neden dolayı, neden dolayı şu anda sanık durumundalar? Bırakın, burada yargıya da müdahale etmeyin.